Bugün ülkemizde öğretmen başına düşen öğrenci sayısı ilkokullarda 17, ortaokullarda 16, liselerde 12 civarındadır. Hükümete gelirken milletimize ülkemizi eğitim, sağlık, adalet ve güvenlik temelleri üzerinde yükseltme sözü vermiştik. Bir başka ifadeyle eğitimi önceliklerimizin en başına almıştık. Çağın gerektirdiği her türlü bilgi ve beceriyle donatılmış, yetişmiş insan gücümüzü ekonomimizin, toplumumuzun ve demokrasimizin lokomotifi olarak görüyoruz. Eğitime ayırdığımız bütçeyi tüm kurumlarımız arasında ilk sıraya çıkartarak bu anlayışı bir fiil hayata geçirdik. Bu sürecin asli unsuru olan öğretmenlerimizin özlük haklarında büyük iyileştirmeler yaptık. Nitekim Avrupa'da son 20 yılda öğretmen maaşlarını en çok iyileştiren ülke Türkiye'dir. Avrupa Birliği'nin bu konudaki raporuna göre Avrupa'da öğretmenler için zorunlu ders saati en düşük ülke yine Türkiye'dir. OECD verilerine göre Avrupa'da öğretmenlerin yaklaşık yarısı işlerinde stres yaşadıklarını belirtirken Türkiye'de bu oran %20'ler civarındadır. Bir başka ifadeyle Türkiye'deki öğretmenler tüm Avrupa ülkeleri içerisinde en az stres yaşayan öğretmenler arasında yer almaktadır. Eğitime yaptığımız büyük yatırımlarla okullarımızın fiziki ve teknolojik şartlarını da oldukça geliştirdik. Okullarımızın tamamını bilgisayar laboratuvarları, dijital kütüphaneler, yeni teknolojiler, akıllı tahtalarla zenginleştirerek çağın imkanlarıyla donattık. Salgın döneminde çocuklarımızın uzaktan eğitime erişimlerini sağlamak için 2 milyon tablet dağıttık. Herkese 8 GB internet sağladık. Çocukların eğitime erişimlerini kolaylaştırmak ve ailelere destek olmak amacıyla attığımız en önemli adımlardan biri de ders kitaplarının ücretsiz verilmesidir. Artık çocuklarımız okula geldiğinde sıralarının üstünde o öğretim yılında okuyacakları ders kitaplarını hiçbir ücret ödemeden hazır buluyorlar.
Tabii sadece bunlarla kalmadık. Kalmıyoruz. İmkanlar nispetinde hem öğretmenlerimizin durumlarını iyileştirmeyi hem okullarımızın altyapılarını güçlendirmeyi de sürdürüyoruz. Değerli öğretmen adayları, eğitimin niteliğini ve kalitesini yükseltme hedefimizde öncelikle altyapıyı geliştirdik, teknolojik yatırımları yaptık. Böylece Türkiye'yi her alanda olduğu gibi eğitimde de altyapı eksikliklerini büyük oranda gidermiş bir ülke haline getirdik. Bundan sonra odaklanmamız gereken nokta eğitimin kalitesini artırmaktır. Bunun için müfredat başta olmak üzere eğitimin içeriğini geliştirmemiz gerekiyor. Çocuklarımız her şey gibi eğitimin de en iyisine layıktır. Eğitim sisteminin kalitesini belirleyen en önemli unsur ise öğretmenlerdir. Sizlerin öğrencilerinizi en güncel bilgi ve becerilerle donatırken kendinizi de sürekli olarak geliştirmeniz şarttır. Bunun için sürekli eğitimlerle ve lisansüstü programlarla mesleki gelişiminizi sağlamalı, alanınızdaki gelişmeleri sürekli takip etmelisiniz. Özellikle şu salgın döneminde bu husus çok daha büyük önem taşıyor. Çocuklarımız 1,5 yıldır okullarında akranları ve öğretmenleriyle birlikte olamadılar. Salgın halen devam ediyor. Ama artık çocuklarımızı okullarından uzak bırakma lüksümüz de kalmadı. Okullarımızı açık tutmakta, çocuklarımızı akranlarıyla birlikte en iyi eğitim öğretimi vermekte kararlıyız. Çocuklarımızın sağlıklı bir şekilde zihinsel, bedensel, kültürel ve sportif girişimleri ve gelişimleri bakımından da okullarımızın açık tutulması önemlidir. Sizlerin çabaları ve velilerimizin desteğiyle gerekli her türlü tedbiri alarak inşallah çocuklarımızı pazartesi günü okullarıyla buluşturuyoruz.
Milli Eğitim Bakanlığımız ve Sağlık Bakanlığımız okullarda uygulanacak kuralları ve ilkeleri belirlediler. Öğretmenlerimizden isteğim bu kuralların eksiksiz bir şekilde uygulanmasıdır. Aşılarınızı yaptırarak çocuklarımıza ve topluma örnek olacağınıza inanıyorum. Milli Eğitim Bakanlığımız okulların temizlik ve maske ihtiyaçlarını karşıladı. Okullarımız artık eğitime hazır durumda. Sizlerin gayretleri ve çalışmalarıyla başarılı bir eğitim öğretim dönemini geride bırakacağımızdan şüphe duymuyorum. İnşallah okullarımızı tam zamanlı olarak açık tutarak öğretim yılını tamamlayacağız. Bugün burada ataması yapılacak öğretmenlerimizi bir kez daha tebrik ediyor, görevlerinde başarılar diliyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyor. Bu eğitim, öğretim döneminin tüm yavrularımız için hayırlara vesile olmasını Allah'tan temenni ediyorum. Kalın sağlıcakla.
Sayın Cumhurbaşkanımıza hitaplarından dolayı teşekkür ediyoruz. Zatı devletlerini bir süre daha sahnede misafir edeceğiz. Sayın Milli Eğitim Bakanımızı Sayın Cumhurbaşkanımıza takdimleri için sahneye davet ediyoruz. Evet, Sayın Bakanımız, Sayın Cumhurbaşkanımıza özel olarak hazırlanan orijinal muhakkak ve sülüs hilye-i şerifiyi takdim ediyorlar efendim. Ve şimdi büyük an geldi. 2021 yılı 20 bin öğretmen atama törenine geçeceğiz. Atama butonunun olduğu kürsümüz de şimdi sahneye geliyor. Sayın Cumhurbaşkanımız şimdi 9 rakamdan oluşan kura numaraları önce belirlenecek ve ardından da Sayın Cumhurbaşkanım Atama butonuna basarak 20 bin öğretmeninizin atamaları gerçekleşecek. Ama önce 1'den 9'a kadar olan rakamları burada bulunan salondaki adaylarımıza soracağız.
Evet. Şimdi öğretmenlerimizden 9 numara isteyeceğiz. Ve bu 9 numarayla birlikte de inşallah adayımızı belirlemiş olacağız. Ben buradan mı işaret edeyim? Buyurun.
8 Sayın Cumhurbaşkanım. 8.
8.
Evet.
Kaydı alıyor musun?
Evet, kura numaramız bu Sayın Cumhurbaşkanım.
Evet. 6. Kaç? 3. Söyle bakalım. 2. 2. 2. Hayırlı olsun. Söyle. Şöyle kalk ya. 1. Dur önde. Kızımızdan alıyorum şimdi. 1. Evet.
Kaydedildi Sayın Cumhurbaşkanım.
Arkadan 4, değil mi? 4.
Son 3 rakam Sayın Cumhurbaşkanım.
Evet. 7.
Son 2 rakam.
Balkona bakıyorum. Kaç? 9. 9. Santrfor. Son numara. Kaç? Anam kaç? Söyle de. Ya beni sevdiğimi anladım da numara numara. 5. 4. Tamam Rabia. Evet şimdi belirlendi.
Ve kura numaramız belirlendi Sayın Cumhurbaşkanım. 8 6 3 2 1 4 7 9 4 bu kura numaramız ve şimdi atamalarımız için butona basacağız ve sonra da bütün 20 bin adayımız
Bura. Yalnız çok seri gelecektir. Dolayısıyla takibini artık ekrandan yapacağız.
Tabii.
Ve şimdi butona basıyoruz.
Yaklaşık 5 dakika sürecek Sayın Cumhurbaşkanım.
Öyle mi?
Evet.
Bütün 20 bin öğretmen ataması 4 dakika 40 saniye sürecek Sayın Cumhurbaşkanım.
İffet Hanım gel. Bir bayan da buradan alalım.
Ve sonrasında da bu 5 dakikanın sonunda da yaklaşık 1 saat içinde şunu da belirtelim.
Gel.
E-Devlet ve
Osman seni çağırmadım. Osman. Osman dur Osman.
de Milli Eğitim Bakanlığı'nın sitesinde yer alacağını söyleyelim.
Arkandaki hanımefendiyi çağır.
Evet, şimdi 20 bin öğretmeninizin atamaları Sayın Cumhurbaşkanımızın butona basmak suretiyle gerçekleşecek.
5 kişi birden basacağız.
Evet, Sayın Cumhurbaşkanımızın da söylediği gibi hem Milli Eğitim Bakanımız hem de şu anda sahnede olan konuklarımızla birlikte butona birlikte basılıyor.
Hep birlikte basıyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Hayırlı uğurlu olsun diliyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, ekranda da bir yandan işte o anlar artık yansımaya başladı. Hızlı bir şekilde, evet, az önce de söyledik, 4 dakika 40 saniyede bütün 20 bin öğretmenin ataması gerçekleşecek Sayın Cumhurbaşkanım.
Çok da hızlı gidiyor. Nasıl takip edecekler?
<laughs> Şöyle 3 saniye kalıyor dediğiniz gibi, akabinde bu 5 dakikanın sonunda yaklaşık 1 saat sonra da hem E-Devlet üzerinden hem de Milli Eğitim Bakanlığı sitesinden yayınlanacak.
Takip edecekler.
Tabii Sayın Cumhurbaşkanım. Arz ederim Sayın Cumhurbaşkanım.
Sağ olun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Evet.
Tüm öğretmen adaylarımız için inşallah öğretmenlikleri de ülkemiz için hayırlı olsun diyoruz. Kendilerine başarılar diliyoruz. Aileleriyle birlikte de mutluluklar diliyoruz. Sağ olun, var olun.
Evet. 2021 yılı 20 bin öğretmen ataması Sayın Cumhurbaşkanımızın katılımıyla gerçekleşmiştir. Az önce de Sayın Cumhurbaşkanımızın söylediği gibi bir kez daha hayırlı uğurlu olsun diliyoruz. Cumhurbaşkanımıza katılımlarından dolayı da teşekkür ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımıza programımıza katılımlarından dolayı teşekkür ediyoruz ve zatı devletlerini saygılarımızla uğurluyoruz. Bir yandan salonda olan misafirlerimiz de eğer kendi isimlerini görüyorlarsa bu heyecana ortak olabilirler. Bunu da söyleyelim. Lütfen.